Çok kısa, hani böyle hap niteliğinde spot bir ifşa videosu yayınlayalım. Sevgili Mustafa Akgül yollamış. Adem Bey iyi akşamlar. Ben Mustafa Akgül. Sizi severek izlemekteyim. Hele ki ifşa videolarınızın devamının gelmesini bekliyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Konuya girecek olursam Amazon.com.tr'den sürekli alışveriş yapmaktayım. Artık N11 gitti gidiyor. Hepsi burada ve bunun gibi sitelerden çok zor durumda kalmadığım takdirde ve o ürün Amazon.com.tr'de yok ise, yani eğer Amazon'da varsa ilk adresim orası, yoksa çok mecbur kalırsam hepsi burada N11 gibi yerlerden alışveriş ediyorum demiş. Kendisi bir şarj kablosu eklemiş. Ne zaman ekledin diye sorduğumda ise 2 gün önce eklediğini, yani 26.12.2021 tarihinde eklediğini söyledi. 26.12.2021 tarihinde ürünün fiyatı ne kadarmış? Önce ona bir bakalım. Dostumuz altını kırmızı çizgiyle göndermiş. Garibime giden olay ise dolar arttığı zaman elektronik ürünlere 300-500 lira arası zam yapıyordu. Dolar arttığı için normal karşılıyordum. Ama yani 19 liralık ürün ise 62 lira da olmamalı. Amazon.com.tr'den pazar yeri satışı yapan bir site. Özellikle bir ürün alacağım zaman satıcıyı Amazon.com.tr seçiyorum. Koskoca firma bile şark kurnazlığı yapmaya başlamış. Ben söylemiyorum, tüketici söylüyor. Başka bir örnek ise bir ürünün fiyatını abartı şekilde arttırıp sonra minik minik indirim yapıyor, sonra kampanya diye bize satmaya çalışıyor. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Görseller ekte eklidir. İyi çalışmalar, iyi akşamlar dilemiş. Ben de kendisine iyi akşamlar diliyorum buradan. Şimdi bakın, görselde kendiniz de gördüğünüz gibi burada vatandaşın sunduğu fotoğrafta direkt olarak yazmışlar zaten. Ugreen micro USB örgülü data ve şarj kablosu beyaz 1 metre 19 liradan 62 lira fiyatı değiştirilmiş. Bu da güncel fiyatı 28.12.2021 tarihinde saat 22.50'de alınmış bir ekran görüntüsü. Sonuç itibariyle biz bu ifşa videolarını neden yayınlama ihtiyacı duyuyoruz? Firmalara diyoruz ki tüketicinin gözü sizin üzerinizde. Her şey bir SS'e bakıyor. Bir screenshot, bir ekran alıntısı ve benim gibi bundan sonra artık geleceğine inandığım başka kanallarda, Tolga Çetintaş'a selam olsun buradan. Biliyorum ki bu tarz kanallar da artık tüketicilerin haklarını sosyal mecrada, YouTube gibi alanlarda video çekerek savunmaya başlayacaklar. Çünkü arka planda bu tarz görüştüğümüz dostlarımız var. Bugün için sadece ben üretiyor olabilirim bu içerikleri. İnanın ki bundan sonra sadece bir tane kanal olmayacak. Biz elimizden geldiğince bu kanalların sayılarını 3 yapacağız, 5 yapacağız, 10 yapacağız. Gücümüz yetiyorsa 100 yapacağız, 1000 yapacağız. Yine de mevcut satış kurallarının dışına çıkan, art niyet sınırlarında gezen hangi firma, hangi pazar yeri veya hangi marka varsa tamamını ifşa etmeye devam edeceğiz. Hap niyetinde olsun demiştim. Gene açtım çeneyi gidiyorum. En iyisi kısa bitirelim bu sefer. Görüşmek üzere.